Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Zorlu sınavlar deyince, zorlu kapılar deyince e, tabii akla biz geliyoruz. Kapımız aslında çok bir şey yok kapımızın. Kapımız iyi, sağlam. Sadece kapanmıyor. Öyle bir problemi var. Şu an kapımızı şöyle yapınca şurada izi de görüyor musun Tolga Usta?
Evet.
Yaparsanız biraz da üstüne tekmeyle vurursanız kapımız kapanacak. Yani şu an kapanmıyor ama bir zamanlar kapanıyormuş. Yıllar önce takıldığında kapanıyormuş. Bir de ailemizde bizim videolarımızı izlemiş. Bizi aradılar, dediler ki ya diğer kapıları ilk takıldığı günkü haline çevirdiniz. O kapılar kolaydı. Bir de bakalım bu kapıyı deneyin bakalım. İlk takıldığı günkü gibi rahatça açılır kapanır hale getirebilecek misiniz dedi. Estetik olarak tabii yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an için yok. Bu işlemi şu anda yapmıyoruz. Estetik olarak baktığınızda kapıyı tanıyacaksınız ama açıp kapatırken tanıyamayacaksınız dedik. İddialı bir cümle kullandık. Bakalım iddiamızı yerine getirebilecek miyiz? Şu kapıyı, şu kapıyı sorunsuz açıp kapatabilecek miyiz? Birinci soru bu. Eğer yapabilirsek bu kapıyı tamir eden diğer kapıları tamir edebilir mi, edemez mi? İkinci soru da bu. Hadi bakalım şimdi iki sorunun da cevabını hep beraber görelim. İşlemlerimizi tamamladık. Şimdi az önceki halini hatırlıyorsunuz kapının. İki tane de soru sormuştuk. Şimdi birincisi, bakalım, tabii estetik olarak aynı kapının yüzeyini değiştirmedik ama az önceki kapıyı tanıyabilecek misiniz? Az önceki kapımız yükleniyorduk, kapatamıyorduk. Bakalım şimdi kapatabiliyor muyuz? Evet, evimizden çıktık. Bu yüzden eski izler artık eski kapıdan eser bile yok. Kapımız sorunsuz bir şekilde tık diye kapandı. Bizim en sevdiğimiz ses. Bir ses daha var sevdiğimiz. Tek el iki parmakla kapımız bir, iki sorunsuz bir şekilde kilitleniyor. Yine tek el iki parmakla rahatça açılıyor ve içeri girebiliyorsunuz. Bu zorlu sınavdan çıkabildik mi? Karar sizin. Cevap sizin. İkinci sorumuz, eğer bu kapıyı bile bu hale getirdiysek, yıllar önce takıldığındaki gibi sorunsuz tık diye açılır hale getirdiysek ve diğer kapılardaki problemleri de bence kolaylıkla çözebilecek kabiliyetteyiz demektir. Ve aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ustanın En iyi iddiası, referansı yaptığı işlerdir. Biz de nacizane işlerimizi göstermeye çalışıyoruz. Yaptığımız işleri gösterip biz bu kapıları tamir ettik diye gururla anlatıyoruz. E sizin kapınızda da bir problem varsa, hatta kapınız az önceki haliyle bu haldeyse bunu bile çözebilecek bir usta var mı? Evet var. Eğer aradığınız en ucuz ustaysa o konuda tam garanti veremem. Belki en ucuzu değilizdir. Serbest piyasa, teklif verenler olur. Ama aradığınız en iyi ustaysa ben susarım, kapı konuşur. Eğer en iyi ustayı arıyorsanız aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın yedi günü bize ulaşabilirsiniz. Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr. Güvenli günler dilerim.